Her yerde erkek var. Platon'dan Aristo'ya, Pisagor'dan Diyojen'e kadar ortam adeta erkek filozofların Şampiyonlar Ligi. Fakat dikkatli gözler için bu eserde bir kadın figür de bulunmakta. Üstelik bu figür ressam hariç bize doğru bakan tek kişi. Bu kadının ismi Hypatia. Kendisi bir filozof, ayrıyeten matematikçi ve astronomdu. Dönemindeki dini otorite tarafından kafirlikle suçlanarak feci bir şekilde katledilmişti. Ben bu eserdeki Hypatia'yı Solvay Konferansı fotoğrafındaki Marie Curie'ye benzetiyorum. İlk eserimizdeki filozofların yerini bu fotoğrafta bilim insanları almış. Ve gördüğünüz bu insanların çoğu Nobel ödülü sahibi. Ve Marie Curie de Hypatia gibi bu kompozisyondaki tek kadındı. Marie Curie ve Hypatia arasında yaklaşık 1500 yıllık bir fark olmasına rağmen bu iki kadın ve bu iki görsel arasında özel bir bağ var. İkisinde de tüm bu erkeklerin arasında bir yerlerde cinsiyetinden dolayı maruz kaldığı türlü zorluklara rağmen kendini gösterebilmiş bir kadın figürü görüyoruz. Ve Marie Curie'nin bu karede olmasını sağlayan etmenlerden biri de Hypatia gibi ondan önce gelen kadınların var olma mücadelesiydi.